Baksanıza, normal görmüş olduğunuz böyle taş kazmayla arkadaşlar işte taş kırıyormuş gibi obsidyenleri kırabiliyorsunuz. Tabii ki bedrock kırabilecek miyiz bilmiyorum ama. Bakayım. Aa, hala vuramıyor. <laughs> Ne oldu? He, sinirli. Sinirlendirme. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar arkadaşlarınızı iksir ile trollemenin 10 yolunu size göstereceğim. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Açıklama kısmında arkadaşlar bu kodları rahatlıkla bulabilirsiniz ve aşağı inmişken kanalımıza abone değilseniz abone olup yanda çıkan çan işaretini tıklayıp videomuza like atıp bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza hemen bir kalp bırakacağım. Kalp bıraktığımın bildirimi şu anda size gelecektir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen birincisinden başlayalım. Gerçekten mükemmel troll malzemesi olabiliyor bu iksirler. Tabii ki biliyorsunuz bunları kodla alacaksınız. O yüzden açıklama kısmından bu kodları alırsanız sizin için daha da iyi olur. Şimdi bir tanesini ben aldım. Güçsüz noob iksiri arkadaşlar. Bunu arkadaşınıza attığınızda madenci yorgunluğu verecek ama bayağı bir fazla şekilde verecek. Bakın atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi elim havada bak. Bir blok kırmaya çalışsam kaç saniyede kırarım? Evet arkadaşlar. Aa, şuna bakın. <laughs> Çok iyi değil mi? Aa, bir tane daha böyle. Arkadaşlar gerçekten toprağı bunu kırsam. Aa, bunu direkt kırabiliyorsunuz. Mesela yaprağı falan çok az bir şekilde kırabilirsiniz galiba, bakayım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ağaç yapraklarını bile kıramıyorsunuz. Mesela diyelim ki bir moba vuracaksınız arkadaşlar, bakın. Kılıcı daha çekemedim. Bak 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 bak, daha yeni geliyor. Geldi mi? Bak hadi. Nerede kılıç yok? Vallahi kılıç yok arkadaşlar, bakın. Hala gelmedi. Bakın şu aşağıdaki bar dolmadı arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Şuna bir tane vursam. Gel buraya. Vuramıyorum. <laughs> Baksanıza. Direkt kaçtı. Ah geldi. Ah, iksirin etkisi bitmiş. Vallahi iksirin etkisi bitmiş arkadaşlar. Hemen bunu atalım. Şimdi bu iksirleri kullanırken arkadaşlar böyle bir 5-6 tane alın ki. Çünkü şöyle bir şey. Yanında süt kovası varsa hemen kurtuluyor. O yüzden arkadaşlar ve 5-6 tane alsanız sizin için daha da iyi olur. Tek atar diye bir tane arkadaşlar iksirimiz var. Hemen bunu şöyle göstereyim ben size. Herhangi bir mob arkadaşlar fark etmiyor. Yani hiçbir şekilde önünüzde mob vesaire duramıyor. Hatta ben buraya bir demir golem spawn edeyim. Summon Iron Golem. Bakalım buna kaç atacak. <gasps> Tek attı. Harbiden tek atarmış arkadaşlar. Gerçekten tek atıyor. Başka Revenger. Revenger. Aa, geliyor. Dur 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 dur. Bak gelme. Vallahi öldürürüm. Gelme sakın gelme. Al sana. Uuu, şuna bakın. Çok iyi. Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Direkt Revenger'a, Iron Golem'e vesaire tek atıyor. Bunu gerçekten siz arkadaşınıza atarsanız hiçbir şekilde dayanamaz. Hatta ben şöyle göstereyim. Üzerinde zırh varsa dayanırım abi diyenlere söyleyeyim arkadaşlar. Yani şöyle yaptığınızda tak direkt ölüyorsunuz. Bu kadar basit. Yani hiçbir şekilde kurtulamıyorsunuz. Hemen ben bir sonraki iksiri göstereyim. Şöyle alalım arkadaşlar. Bu neymiş? Tavşan diye bir şeymiş arkadaşlar. Mesela diyelim ki arkadaşınız koşuyor veyahut da bir yerde AFK. Arkadaşlar şöyle bir şey yapıyorsunuz. Mesela bu arkadaşınız, tamam mı? Buna bunu atalım hemen. Bir dakika. Bunu atmasam nasıl olur? Bir dakika, böyle bir yukarı doğru zıplayacak. Aha, gel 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 gel. İleri doğru, ileri doğru. Sen değil, sen değil. Biriniz şuraya geçin ne olur. Bak sen geç hadi. Ya geçmiyor. Dur bir saniye, halledeceğiz. Aa, oradan zıplar. Bakın şimdi arkadaşlar. Mesela bu sizin arkadaşınız, tamam mı? Zıpla bakayım. Zıpla, zıpla, zıpla. Hadi zıplamıyor. Aa, zıplamayacağı tuttu.
Çok iyi. <laughs> Baksanıza. Baksanıza uçtu gitti arkadaşlar. Bir de kendimize deneyeceğim. Hemen arkadaşlar gidelim. Bir tane kendimize deneyelim. Ve gerçekten <laughs> gerçekten acayip şekilde yukarı zıplıyorsunuz. Bakın göstereyim. Hop, görmüş olduğunuz gibi Allah gidiyoruz valla. 400 blok gittik. 430 blok arkadaşlar yukarı çıktık. Bakalım düştüğümüzde ölecek miyiz? Ölecek miyiz? Tabii ki. Tabii ki ölürsünüz. Yani kurtulma şansınız yok. Hemen arkadaşlar buradakini deneyelim. Vurmadan vurmak. Bu da arkadaşlar şöyle bir şey. Hemen ben bir tane zombi spamlasam nasıl olur? Hatta burada ben Enderman mi gördüm? Enderman gördüm ama. Neyse neyse. Şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hemen buraya summon Enderman. Enderman. Tamam. Şimdi gözünün içine bakacağım. Şunu atacağım. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Enderman bana vuramıyor. 9 saniye boyunca Enderman hiçbir şekilde bana vuramayacak. Ve arkadaşlar bütün moblarda geçerli bu. Arkadaşlarınızla da bunu yapabilirsiniz. Mesela bakın Enderman'e vurmaya çalışıyorum. Bakın vurulmuyor arkadaşlar. Şu an vurabilirim. Ay, gitti gitti gitti. Şu an vurur. Şu an vurur mu? Bakayım. Aa, hala vuramıyor. <laughs> Ne oldu? He, sinirli. Sinirli Enderman. İşte bu kadar. Şimdi arkadaşlar hemen bir sonrakine geçelim. Bir müsaade eder misin ya? Vallahi. Bak neymiş bu? Zırh gibi diyor. Evet arkadaşlar bunu kendinize kullanabilirsiniz. Bak abicim gider misin artık be? Aa, bir şey diyeceğim. Oyunu bug'a mı soktuk? Şu anda normalde bana vurması lazımdı arkadaşlar ama gerçekten vurmadı. Şimdi gel o zaman sen de deneyelim Enderman. Enderman'le video çekiyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Enderman'e kaç defa vursam hiçbir şekilde ölmeyecek. Bakın kaç tane canı var bilmiyorum. Yani bende de bu kadar canı var arkadaşlar. Absorb Potion mı? Öyle bir şeydi. Nereye gittim ben? Aha bak şu an vurabiliyor. Bak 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 bak. Kaç tane vuracağım bilmiyorum. Gerçekten gel gel bir tane daha vurayım. Öl artık be. Yani bunu arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Arkadaşınız mesela diyelim ki evinde Enderman gördü. Hemen Enderman'e bunu bırakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde Enderman'i öldüremeyecek. Baksanıza. Allah aşkına git artık be. <laughs> Dur sana şundan vurayım dur. Hangisisin sen? Şu muydu? Tamam tek atar. Evet. Tek atar görmüş olduğunuz gibi her türlü tek atıyor arkadaşlar. Bayağı bir iyi. Bunu gösterdik. Hemen bir sonrakine geçelim arkadaşlar. Buradaki neymiş? Uçuyorsun kanka. Evet arkadaşlar, Levitation Potion'a. Mesela diyelim ki tekrardan bir Enderman'de deneyelim. Bırakıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi Enderman de arkadaşlar bizle beraber geliyor. Ne oldu? Nereye geliyor? Nereye gittik ya? Allah, bu sonsuzluğa kadar gidiyor değil mi? Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 1300 blok yukarı doğru çıktık. Gerçekten çok değişik bir şey. Yani bunu her türlü moba yapabilirsiniz. Bakın şu an karardı. Elim karardı. Atmosfere çıktık. Ana, birinin partikülü geldi. Vallahi birinin partikülü geldi. Şu an düşüyoruz arkadaşlar. Şu an düşüyoruz. Enderman düşecek mi acaba? Hala Enderman yaşıyor mu bilmiyorum ama deneyeceğiz. Bakalım arkadaşlar. Hala iniyoruz. Hala iniyoruz. 1300 blok. Bayağı bir değişik bir şey arkadaşlar. Arkadaşlarınızı sonsuzluğa vesaire gönderebilirsiniz. Bu arada ilk başta dedim bilmiyorum ama bu video 10.000 beğeni gelirse balon kafayı bu tarz şeylerle trolleyeceğim. Haberiniz olsun. Şimdi bakalım. Hala iniyoruz. Evet şu an öldük yani %99 şekilde. Tak bir dakika. Enderman düştü mü? Enderman. Enderman. Evet arkadaşlar Enderman düşmüş. Olabilir de yoksa yukarı doğru çıkarken ölmüş de olabilir. Bu neymiş? Bakalım hemen arkadaşlar. Fazla can. Yani daha demin şurada gösterdiğim şeyin bir farklısı arkadaşlar. Mesela bunların ikisini aynı anda kullanırsanız bu kadar canınız oluyor. Yani Minecraft'ta modsuz şekilde bu kadar can yapabiliyorsunuz. Enchant Golden Apple'ı yedim. Bakın görmüş olduğunuz gibi canımız hızlı şekilde doluyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Hatta şu tek atarı bir denesek mi? Atıyormuş ya. Allah ne kadar çok yavaş doluyor Vallahi çok yavaş doluyor arkadaşlar. Gerçekten çok yavaş doluyor. Dur bunu ben ayarlayacağım bir dakika. Zırh gibi. Tamam. Bir tane bundan. Aa, sıfırlandı bu. Sıfırlandı bu. Nasıl yapabiliriz? Evet. İyicene mahvettik. Neyse tek atarı deniyoruz. Tek atıyor. Arkadaşlar ben bunu yapamadım. Canım dolduğu zaman iksirin efekti gidiyor. Ben anlamadım ama her türlü tek atıyor bu tek atar. Haberiniz olsun gerçekten yani. İsminin hakkını veriyor. Gerçekten isminin hakkını veriyor. Bu neymiş? Dur bakayım. Evet arkadaşlar bu gerçekten mükemmel bir şey. Şimdi mesela diyelim ki buraya şöyle yapıyoruz. Difficulty normal yapalım. Summon, hatta şey yapalım. Dur dur dur. Revenger yapalım, tamam mı? Kovalıyor ya bizi. Bakın bakın. Gel gel. Hop. Ne oldu? He, gelemiyor mu? Bakın arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yerine sabitledi. Hiçbir şekilde hiçbir mob veyahut da hiçbir oyuncu hareket edemiyor ama sadece şöyle bir özelliği var. Şunu şöyle yapabilirsiniz. Mesela kendinize bastınız veyahut da arkadaşınıza bastınız. Bakın böyle hareket edemiyorsunuz. Hiçbir şekilde koşmaya çalışıyorsunuz. Koşamıyorsunuz. Burada zıplayabilirsiniz. Zıplayıp koşarsanız böyle gidiyorsunuz. Bu da çok fazla etkili olmuyor. Haberiniz olsun. Ama görmüş olduğunuz gibi mobların hepsi böyle olduğu yerde kalıyor arkadaşlar. Hemen bir sonrakine geçelim. Hatta ben şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Tek atarı şöyle bir uçuyorsun kanka değil. Dur dur dur. Tek atar nerede? Bak sakın vurma. Sakın vurma. Tek atar bu da değil. Bir sürü iksir aldık valla. Bu muydu? Tek atar. Tek atar yok. Bu muydu? Tek atar evet arkadaşlar. Şunu ben bir kendime vurayım. Tamam. Evet burada. Aa, yanımdaymış. Vallahi yanımdaymış. Dur. Ödüm koptu ya. Neydi? Koşmadan koşma mıydı? Neydi? Bu muydu? Galiba buydu. Evet arkadaşlar. Koşmadan koşma. Şöyle göstereyim size. Şunu atalım. Wow! Şuna bakın, şuna bakın. Aa, çok hızlı koştu. Gerçekten çok iyi. Ben kendime atacaktım. <laughs> Ona da atayım dedim. Gerçekten çok hızlı koştu. Bakın arkadaşlar bunu kendinize bastınız, tamam mı? Görmüş olduğunuz gibi bütün moblarda yarıyor ya işe. Bakın merhaba. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Bak bak nereye gittiğini bilmiyor. <laughs> Gerçekten mükemmel arkadaşlar. Yani koşmadan koşma bu. Bakın. Bakın şöyle görmüş olduğunuz gibi. Shift tuşuna bastığınızda bile koşuyorsunuz. Yani koşmadan koşmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu da arkadaşlarınıza yaparsanız hiçbir şekilde bir yeri tutturamaz. Mesela evin dışında yaptınız, tamam mı? Yani iksirin süresi bitene kadar arkadaşlar böyle sağa sola çarpar. Yani evine bile zor girer. Bence evine bile zor girer. Yani ben bile zor oynuyorsam olabilir arkadaşlar ve çok acıkıyor. Arkadaşınızın böyle midesini de acıktırabilirsiniz. Dur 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 dur. Bak gördünüz mü? Bak böyle bir sıkıntı. Bak işte şuradan şuradan bak çıkamıyorsunuz. Tamam bitti mi? Oh be. <laughs> Vallahi var ya bittiğini bile fark etmedim arkadaşlar. Hemen ben bir tane yemek yiyeyim. Yemeğimizi yedikten sonra sonuncusuna gelelim. Gerçekten dünyanın en iyi iksiri olabilir. Arkadaşlar buraya bir tane lever bırakıyoruz. Bu görmüş olduğunuz gibi çok hızlı kırma diye. Bakın bunu kendimde deneyeceğim. Bunu kendinizde deneyin. Şimdi elim boş, tamam mı? Çok hızlı şekilde böyle kırmaya başlayacaksınız. Bakın gördünüz mü? Sadece boş elinizle arkadaşlar bu kadar hızlı kırıyorsunuz. Hani böyle ağaçları falan ne kadar hızlı kırıyoruz abi diyenler olabilir. Denemedim ama bir deneyelim. İyi ki aklımıza geldi. Baltayla. O direkt kırılma efekti bile yok. Yani arkadaşınızın evi tahtadansa saniyeler içinde yok edebilirsiniz. Ama save dosyasını alın server'ın. Boşu boşuna o kadar emeği boşa gitmesin arkadaşlar. Trollünde bazenleri böyle şeyleri olması lazım. Şimdi mesela kürekte denesem. Hatta bu küreği şöyle yapalım. Enchant, ters maske, efekt Titi 5. Standart ya, elimizle aynı kırıyoruz arkadaşlar. Çok fazla bir şey fark et. Oo. Oo! Taşı bile bundan çok hızlı kırıyorsunuz. Peki bir şey diyeceğim. Buna yapsak. Baksanıza sanki komutla alınmış bir tane arkadaşlar böyle kazmamız varmış gibi kırıyoruz. Şöyle bir şey geldi aklıma. Bunu da deneyeceğiz. Bir de arkadaşlar Obsidian'de deneyelim. Game Mode Survival geçtim arkadaşlar. Birazcık şöyle Obsidian bırakalım. Bunları ne kadar sürede kıracağız? Hemen arkadaşlar tekrardan ben bir çok hızlı kırma efektini aldım. Al işte. Baksanıza normal görmüş olduğunuz böyle taş kazmayla arkadaşlar işte taş kırıyormuş gibi obsidyenleri kırabiliyorsunuz. Tabii ki bedrock kırabilecek miyiz bilmiyorum ama yok ya, bunu kırmamız imkansız arkadaşlar. Kırılmıyor ama yani aklınızda kaldı diye ben denemek istedim. Bu tarz arkadaşlar içerikler için videomuza hala like atmadıysanız like atarsanız beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Gerçekten like'larımız bu aralar çok düşük. Haberiniz olsun. Şimdi mesela diyelim ki bunu böyle kırmaya başladım. Evet, çok hızlı. Acayip derecede hızlı kırıyoruz ya. Vallahi var ya çok iyi. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bütün iksirleri size gösterdim. Ekrana iki tane video geldi. O iki tane videodan istediğinizde tıklayabilirsiniz. Herhangi bir şeyle de hızlı bir şekilde kırabiliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi var ya mükemmel ya. Bir tane daha var mı? Bu muydu? Yok, bu değilmiş ya. Al işte. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.